Vestel televizyonlarda sinyal yok problemi yaşıyorsanız şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle kablolar kontrol edilmelidir. Kablolar düzgün takılmış, sıkıca bağlı vaziyette olmalıdır ve kablolarda bir hasar olup olmadığı tespit edilmelidir. Televizyonun giriş ayarları eğer doğru kanala ya da cihaza bağlanmamışsa sinyal yok hatası alabilirsiniz. Uzaktan kumanda aracılığı ile televizyonun menüsünden doğru giriş kaynağını seçim yapın. Eğer anten kullanılıyorsa antenin hasar alıp almadığı tespit edilmeli ve eğer yönü yanlış tarafa dönmüşse bunu düzeltmeniz gerekmektedir. Televizyonun menüsünden sinyal yenileme veya kanal taraması kısımlarına gelerek televizyona kanallar tekrardan taratılmalıdır. Bu sayede mevcut kanallar yenilenir veya varsa güncellemeler tamamlanır. Televizyonu yeniden başlatmak bazen sistemin karmaşıklık yaşadığı durumlara çözüm getirerek sinyal yok hatasını ortadan kaldırabilir. Ve son olarak bağlantı cihazlarını kontrol edin. Eğer uydu alıcısı ya da D V D oynatıcısı gibi kaynaklardan bağlantı alıyorsanız bu cihazların problemli olup olmadığını tespit edin. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur.